Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Kediler nasıl yıkanır? Kedilerin yıkanması genellikle özel durumlar veya sağlık sorunları gerektirdiğinden bu işlemi dikkatlice ve nazik bir şekilde gerçekleştirmek önemlidir. İlk olarak kedinizi yıkamadan önce onunla bir bağ kurmaya çalışmak ve onun stres seviyesini en aza indirmek önemlidir. Sessiz bir ortamda, sakin bir ruh haliyle kedinizi yıkamaya başlamadan önce özel olarak formüle edilmiş kedi şampuanlarını kullanarak su sıcaklığını kontrol etmek önemlidir. Kedinizi suya sokarken ani hareketlerden kaçının, şampuanı uygularken dikkatli olun, gözleri ve kulaklarından uzak tutun. Ardından kedinizi temiz suyla iyice durulayın ve nazikçe kurulayarak fazla suyu alın. Bu süreç, kedinizin tüy yapısına ve cilt sağlığına dikkat ederek mümkün olan en rahatlatıcı şekilde gerçekleştirilmelidir. Ancak genelde kedilerin kendi temizliklerini yapmalarına izin vermek en iyisidir. Kediler ne sıklıkla yıkanır? Kedilerin yıkanma sıklığı genellikle kedinin sağlık durumu, yaşam tarzı ve tüy yapısına bağlı olarak değişebilir. Genelde sağlıklı kedilerin düzenli banyoya ihtiyaçları yoktur. Kediler kendi tüy temizliklerini yaparlar ve bu doğal yağ dengelerini korumalarına yardımcı olur. Ancak belirli durumlar için kedi yıkama gerekebilir. Örneğin kediniz dışarıda dolaşıyorsa ve çok kirli olmuşsa veya cilt sorunları yaşıyorsa veteriner hekiminizin önerisi doğrultusunda belirli aralıklarla yıkanabilir. Kediler neden yıkanmaz? Kediler genellikle kendi temizlik ihtiyaçlarını karşılamak için tüylerini yalarlar. Bu tüy yalama işlemi hem tüylerin temizlenmesini sağlar hem de doğal yağların tüyler üzerinde dağılmasına yardımcı olur. Kedilerin doğal olarak temizlikleriyle ilgilenmeleri, tıpkı vahşi atalarının avlanma sonrası tüylerini temizlemesi gibi içgüdüsel bir davranıştır. Kediler genellikle suya karşı dirençlidir ve kedinin kendisini yıkamak için yeterince iyi bir iş çıkardığı düşünülür. Ayrıca kedilerin yıkanması genellikle stresli bir deneyim olabilir ve kedinin doğal yağ dengesini bozabilir. Bu nedenle sağlıklı bir kedinin düzenli banyoya ihtiyacı olmayabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.